Şimdi arkadaşlar e, videomuz biraz yarım kalmış. E, yeniden e, bu kısımları çekmem gerekti. Şimdi bakın, e, kutupsallarda çarpma işlemlerini nasıl yapacağız? E, örnek vererek gidelim. C bir ve C iki iki tane değerimiz var. dört e, seksen derece, altı yirmi derece. Bu ikisinin çarpımı son derece kolay arkadaşlar. Bakın dört seksen, altı yirmi dediğimiz zaman şu ikisini çarpacağız. Açılarını toplayacağız. Bunları parantez içerisinde özellikle aldım çünkü bu sayılar açılardan herhangi bir tanesi eksi olabilirdi. Ee, dört kere altının yirmi dört, e, devre açısı da yüz derece. Başka bir örnek yapalım. C bir altı eksi yirmi derece, sekiz eksi kırk derecede C iki. Bu ikisinin şimdi çarpımını yapıyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız? altı çarpı sekiz kırk sekiz, eksi yirmi artı eksi kırk. İkisinin toplamı bakın eksi altmış derece yaptı. Şimdi bölmeye gelelim. Bölme işlemi de e, aslında kolay. E, bu iki sayıyı birbirine böleceğiz. Bölerken şunu yapıyoruz arkadaşlar. Bakın dört eksi altı j bölü altı eksi üç j dediğimizde pay ve paydayı paydanın eşleniği ile çarpacağız. Şimdi e, çünkü bu paydadaki e, kompleks ifadeden kurtarmamız lazım. E, çarptığımız zaman dört kere altının yirmi dört, e, dört çarpı üç j on iki, ondan sonra eksi otuz altı j eksi on sekiz j kare. Aşağısı da a eksi b çarpı a artı b de a kare eksi b kare, hatırlayınız arkadaşlar. otuz altı eksi dokuz j kare yapacak. Şimdi bakın şurası eksi on sekiz çarpı eksi bir olduğu için artı on sekiz yapacak. yirmi dört artı on sekiz kırk iki yapar. Peki on iki j eksi otuz altı j, bu da eksi yirmi dört j yapacak. E, burası da artı e, kırk beş yapacak. Eksi otuz dokuz çarpı eksi birden artı dokuz yapar. Toplamı kırk beş. Şimdi kırk iki eksi yirmi dört j bölü kırk beşte bunu kırk iki bölü kırk beş eksi yirmi dört j bölü kırk beş şeklinde dağıttık. E, bunları da böldüğümüz zaman sıfır nokta doksan üç eksi sıfır nokta elli üç j gibi bir sayı çıkıyor. Demek ki bu iki sayının birbirine bölümü bu. Şimdi bir başka örnek daha yapalım. E, altı artı on j bölü sekiz eksi üç j. Pay ve paydayı sekiz eksi üç j'nin eşlemi sekiz artı üç j ile çarpıyoruz. Nasıl çarpıyoruz arkadaşlar? Bakın. Ee, altı çarpı sekiz, altı çarpı üç j, on j çarpı sekiz j, işte sekiz, on j çarpı üç j, otuz j kare. Burası ne olacak arkadaşlar? Eksi otuz. kırk sekiz eksi otuz ne yapar? on sekiz. on sekiz j seksenden doksan sekiz yapar. Burası da altmış dört eksi dokuz j kare, altmış dört artı dokuzdan yetmiş üç yapacak. on sekiz bölü yetmiş üç sıfır yirmi beş, doksan sekiz bölü yetmiş üç bir nokta otuz dört j. Bu kadar. Şimdi kutupsaldaki bölme örneklerine bakalım. Ee, burası da bakın ne olacak arkadaşlar? altı kırk beş derece bölü üç seksen.
E, bu iki sayıyı birbirine bölerken e, açıların da farkını alacağız. kırk beş eksi seksen. Yine parantez içerisinde yazdım çünkü bir tanesi eksi olabilirdi. iki eksi otuz beş derece. Bakın burada eksi bir örnek verdik. E, bu iki sayıyı böldüğümüzde beş bölü iki iki buçuk, yetmiş beş eksi eksi kırk. Eksilerin çarpımı artı olacak. yetmiş beş artı kırk yüz on beş derece yapacak. Şimdi arkadaşlar burada tabii çeşitli karmaşık örnekler var. Yani e, böyle e, kompleks verilmiş e, iki ifadenin e, toplamı, farkı, çıkartılması bunlar var. Bunlarla ilgili e, lütfen e, ders notlarınızın arkasında e, sorular var. Bu sorulara lütfen arkadaşlar e, bakın. Çünkü önemlidir gerçekten. Bundan sonraki ifademiz ise e, diğer çalışmamızda yapacağız.